BiloCan Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Bugün belediye binası 11 hesabımızı, yılların hesabını, yılların emektarını diyelim. Abi uzun zamandır oldu, çok uzun zaman oldu bu hesabı açalı. Ve dedim ki belediye binası 11'de bırakacağım. Ama ve lakin son zamanlardaki hesapların yükselişi bu hesabın bir sonraki belediye binası hesabına yükselmesini sağladı diyelim. Bir tane daha belediye binası 10 hesabımız var. O hesabı yükselteceğiz. Belediye binası 11 adına, pardon, 11 hesabımız var. O hesabı 11'e yükselteceğiz. 10 zaten var. 12, 13, 14 derken yükselteceğiz abi. Böyle bu şekilde yükseltme videolarına devam ediyoruz. Bu aralar belki çok sık yükseltme videosu görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Güzel bir yükseltme videosu bizi bekliyor arkadaşlar. Kemerleri bağlayın, sıkı tutunun. Haydi bakalım yolculuk başlasın. Evet arkadaşlar, büyülü ögelere geldiğimiz zaman büyülü ögelerde hepsinden şu anda birer tane mevcut. Rün, çekiç, kitap, her şeyden birer tane var arkadaşlar. Aynı zamanda dükkan bölümünde tamı tamına 823 adet madalyamız var ve kullanmaya hazır ve nazır bir şekilde 4577 başkent altınımız var. Ganimetimiz çakılı olmamış olsa dahi güzel bir şekilde ganimetimiz var. Sıkıntı yok. Artık bu düzenin değişmesi gerekiyor. Yani bir şekilde bir şeyleri ilerletmemiz gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir belediye binasına geliyorum. Ah ah, yıllar yıllar önceydi diyor. Evet, belediye binasını hızlı bir şekilde belediye binasına bastım ve hızlandırmak amaçlı şöyle kitapla bitiriyorum. Abi artık belediye binası 12 olduk. Ya bu hesabı hiç beklemiyordum. İnanın duygulandım. Ya bu hesabı basacağım aklımın ucuna bile gelmez. Çünkü belediye binasının görüntüsünü bile bu hesapta hiç mi hiç görmüyordum yani. Gözüm hiç görmüyordu, aklım almıyordu. Öyle söyleyeyim. Evet, belediye binası yükseltmesi şu anlık bir beklesin. Öncelikle arkadaşlar klan kalemize geliyorum. Çekişli hızlı bir şekilde 9 gün basmak makul, bence makul. Yükseltme videosu çekiyorsun. Klan kalemizi aradan çıkarttık. Büyü fabrikasında yükseltemeyeceğiz. Büyü fabrikası arada kalacak. Şimdi araştırma laboratuvarına gelelim. Araştırma laboratuvarı ağzı ağzına dolu olduğu için şu anda görünmüyor. Kitabımız olmadığı için şu an şuradan bir çekiç alacağız. Şu çekici aldığımız gibi yerine koyalım.
Aynen öyle. Çekiçle bir yükseltelim. 4 gün beklemek mantıklı mı? Tabii ki değil. Başka bir şeye basabilirsin diyeceksin. Lakin yeni gelen savunmada da bir tane böyle şeyimiz var abi. Şu düzeni bir yenileymişim keşke ya. Neyse şuraya koyalım bir atölyemiz var. Atölyeyi şu an hiç basmayacağım. Kendi halinde yükselsin. Daha sonrasında bir dükkana gelmek istiyorum. Dükkanda savunma anlamında bir tane de cehennem kulesi var. Cehennem kulesini yine kendi halinde bekleteceğim. Bekliyorum abi şuradan. Savunmaya geliyorum. Bir tane Tesla'mız var. Tesla'mızı da dikelim. Tesla 2 saat istiyor. Tesla'ya bekleyeyim çünkü inşaatçılarımızın 2 tanesi burada bekliyor. Şu anda 9 saati var. Keşke hızlandırsaymışım diye düşündüm şu an. Neyse yapacak bir şey yok. Abi şöyle geliyorum. Dükkan bölümünde ne kaldı? Dükkan, tuzaklar kaldı. Tuzaklardan da bunları yerleştirelim. Yeni gelen tuzaklarımızı bir yerleştirelim değil mi? Bir tane dev bombamız var. Bir tane de şöyle iki tane mayınımız varmış. Yeni gelen savunma çok fazla olmadığı için yani işimiz belediye binası 12'de kolay. Lakin belediye binası 13'e geçecek olan hesabımız yani Majeste YT 12'yi de ilerleyen zamanlarda çok kısa bir zaman içerisinde belediye binası 13'e geçireceğiz. Onda biraz zorluk yaşayabiliriz. Ganimetimiz fazla olmasından şu altın ürününü bekliyorum. Altın ürününü bu hesapta şu anda neredeyiz? Çok fazla yetişemiyorum hesaplara. Lakin burada kaçtayız? 12'deyiz. Güzel. Şimdi arkadaşlar inşaatçımız kalmadı. İnşaatçımız kalmadığı için atölyeyi yaşayan kitabıyla bitirmeyeceğim tabii ki. <laughs> Onu bitirmek yerine şöyle 2 saate 30 taş veririm bitiririm abi. Daha mantıklı değil mi? <laughs> Şimdi geldim abi, dükkan bölümünde bir şeyimiz kalmadı. Yeni yükselteceğimiz şeyler ne olacak? Tabii ki de belediye binasını basacağız ama şimdilik değil. Hero'ları biraz bekletmek istiyorum. Araştırma laboratuvarına çekici basacağız mı? Her şeyin kitabıyla çekici mi bassam acaba? Yok, her şeyin kitabıyla bunu mu bassam? 4 milyon 200 bu istiyor. 11 milyon bu istiyor. Ben çekici buna basayım. Buna bastım. Çekici, kartal topunu yükselttik. Laboratuvarda bunu bastım. Her şeyin kitabıyla bitirdim. Tamam. Şimdilik güzeliz. Araştırma da bitmiş oldu. Bu esnada yeni gelen barbarokçu, dev, goblin, balon, duvar kırıcı, büyücü vesaire vesaire. Gelmeyenleri saysam daha az sürer. <laughs> Evet, güzel bir şey deniyoruz şu anda. Yani öyle görünüyor. Abi şöyle bakıyorum. Aldığımız şeyi hemen bir yerine koyalım. Şöyle inşaat kitabı alamıyorum. İnşaat kitabı bitti. Büyü kitabı. Büyü çekici, savaş çekici var. Şimdi araştırmaya geleceğim. Araştırmadan ne basabiliriz öncelikle? Mesela madenciyi mi bassak diye düşünüyorum. Madenciyi acaba 7. seviye yapabiliyor musun? 7. seviye yapamıyorsun. Yani 6'da kalıyor. Ben şansımı neyden yana kullanacağım? Tabii ki de kara iksir birliklerinden yana kullanacağım arkadaşlar. Çünkü kara iksir birlikleri daha iyi oluyor ve daha güzel bir şekilde katılım sağlıyor diye düşünüyorum. Şöyle, öncelikle atıcıyı bir seviye yükseltmek istiyorum. Daha sonrasında aldığım çekici yerine koyacağım.
Geliyorum abi tekrardan şöyle araştırma laboratuvarına. Araştırma laboratuvarından şu anda atıcı da bitti. Süper cadı saldırısı için de buradan geliyorum. Buradan neyi bitirdim? Cadıyı bitti mi? Cadıyı da bitirdim. Ne yapmış olduk? Güzel bir şeyler yapmış olduk. Şimdi Yeti'yi sonradan açacağım. Yeti daha sonralık iş. Çok fazla hesap olduğu için düşünmesi biraz zor oluyor. Abi şimdi geliyorum buradan kara iksir büyüsü fazla bir şey yok. O yüzden görünmezlik büyüsü 8 gün diyor. Büyü çekiciyle görünmezlik büyüsünü açacağım. Sonra geldim aynı zamanda büyü çekicini tekrardan yerine koydum ve yine araştırmaya geleceğim. Araştırma laboratuvarından bu sefer şimdi neyi basalım? Zehir, o var, o var. Dondurma yerine öfke. Mesela öfkeyi basabiliriz abi. Öfkeyi maxlayalım, aradan çıksın öfke. Öfkeyi maxladık. Öfkeyle şu an herhangi bir işimiz kalmadı. Şimdi ne yaptık abi? Araştırma ile işimizi şu an bitirdik mi? Aldığımız şeyi yerine koyduk. Kahramanlar çekici var ve şu anda alabileceğimiz sadece kahramanlar çekici var. 4800'de taşımız var. 200.000 kara iksirimiz var. Şimdi 5 yani 55 15 seviye hero'lara vermemiz lazım. Koruyucuya da tamı tamına 20 seviye verilmesi gerekiyor. Biz öncelikle ne yapalım? Kraliçeyi kitaplarla bitirelim. Kraliçeyi çekiç ve kitaplarla bitirmeye çalışacağız ya bitiremeyeceğiz de yani elimizden geldiği kadar seviyesini vereceğiz. Bakalım burada ne durumdayız? 1300'deyiz. Buradaki kahramanlar kitabını da alacağız. Abi öncelikle şöyle bir kraliçeye çekici yapıştırdım. Şu bir. Sonra geldim buradan geliyorum abi bir tane de kahramanlar çekici alıyorum. İkinciyi de yapıştırıyorum. 148.000 kara iksir veriyorum. Onu da bitiriyorum abi. Ne kaldı elimde? Büyülü ögelerde savaş kitabı, inşa, savaş kitabıyla büyü kitabı kaldı. Tamam. Şimdi 52.000 kara iksirim var. 52.000 kara iksirimi ne yapacağım? Araştırmadan şu an bir şey basacağım mı? Abi şöyle başka bir şey alabiliyor muyum? Alamıyorum. Okey miyiz? Şimdi arkadaşlar şuradan büyü ne basabiliriz? Büyü mesela kara iksirle büyüne basılabilir. Basamayız. İksirle büyü bassak ne basarız? Dondurmayı basarız. Tamam. Şimdi iksiri şuradan biraz iksir çekelim. Baskın madalyalarla şöyle biraz iksirimi çektim. Depoyu fullledik. Şimdi arkadaşlar bakalım şuradan ne istiyor? Ne alaka dedim ya bir an. 7 milyon 700 bine bunu veriyorum. Sonrasında bitiriyorum. Şu anda büyük kitabımız da kalmadı. Savaş kitabımız var. Savaş kitabıyla da Bakıyorum savaş kitabıyla neyi yükseltebilirim? Neyi yükseltebilirim? Ejder yok, yapmayacağım abi. Ejder saldırılarına girmeyeceğim. Savaş kitabıyla aslında şuradan tazıyı mı yükseltsem? Ya da balonu mu yükseltsem? Balon 9 gün 12 saat diyor. Tazı 10 gün diyor. Arasında fazla da fark yok ama biri kara iksir, biri iksir. Yani bize şu anda kara iksir çok fazla lazım olacağı için tazıyı basmam gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Buz tazısı da açılıyordu sanırım 5. seviyede. Buz tazısı kaçıncı seviye? 5. seviye. Tamam, buz tazısı açılıyor, gayet güzel. Şimdi ben kara iksiri basayım abi. Ya da dur. Bende ne kitabı vardı? Büyülü ögelerde başka kitap yok. Aa, kara iksir ürünümüz var. Kara iksir ürününü harcarız. Sıkıntı yok. Araştırmaya geldiğim zaman tazıyı basacağımı düşünerekten 135 bin istiyor. Yani 25 25 50 75 bin alsam yine yetmiyor. 1 2 3 100 kaç bin istiyordu? Şöyle hazinemde de biraz var. Geldim buradan araştırmaya. Tazıyı basıyorum abi. Tazı balon saldı. Ana basamıyoruz lan. Biz 1K kaldı. Püh, Allah seni bildiği gibi yapsın. Hayattaki şansın bakar mısın? <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. Ben de hemen şuradan bir tanesinden alırım abi. Çıkarım. Bunda şey yapacak bir şey yok ki yani. Ne yapacaksın? Alacaksın şuradan bir tane kralı göndereceksin. Öfkesini basacaksın. Al sana bir. <laughs> Abi bir kaldı ya, bir. Böyle bir şey olabilir mi ya? 34.999 oldu ya. Bir taneyi vermedi bana. Şimdi 10 gün beklemeyeceğim. Tazıyı da yapıştırdım. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar elimizde var, pardon, büyülü ögelerden sadece ve sadece rünlerimiz kaldı. Rünler. Ve bir tane inşaatçımız var. Araştırma laboratuvarında balonu basmak için 7 milyon küsür istiyor. Balonu mu basacağız? Madenciyi zaten basamıyoruz. Süper madenciyi açamıyoruz. Balonu basalım bari. Balonu aradan çıkartalım. Şöyle araştırma laboratuvarından çıktım. Buraya geldim. 1, 2 küsür istiyordu. 7000 küsür istiyordu. Nerede? Araştırma burada. Araştırmadan balonu bastım. Şöyle geliyorum abi. Şunu... Aa diyecektim, az kaldı gidiyordu. Kahramanlar kitabı aldım. Bir tane kahramanlar kitabına yapıştırdım kitabına. Kitabına yapıştırdım. 58. seviye olan, yani 53. seviye olan kraliçeyi şöyle bir tane rün eşliğinde büyülü ögelere geldim. Rünü aldım. Arkadaşlar bu arada bu hesaplarda altın bilet alınmayan hesaplardan bu büyülü ögeler çok zor kasılıyor. Lütfen like ve yorumlarınızı esirgemeyin. Sizlerden ricamdır. Yapıştır abi buradan bir seviye daha kraliçeye. Hoppa yavrum, yaz geldi. Şimdi Depoları basmayacağım şu anlık. Depolar neredeydi bizim depolar? Bir düzen çizmemiz lazım artık buraya da. Depolarımız nerede? Depolarımız burada. Depoların hepsine artı bir seviye vermemiz lazım. Bir tane inşaatçım var. Araştırma boşta değil, doldurduk. Kartal topunu bastık. Cehennem kulesinden mi başlasam yoksa hero kraliçeye vermez. Kraliçeye mi seviye? Kraliçeye seviye mi versem? Abi bence şunlar elimdeyken ben kraliçeye seviye vereyim de. Kaç kaldı? 121. Al sana 149, 146 oldu. Kraliçe kaç istiyor? 159. Şuradan bir tane daha çek abi. Tamam. Kraliçeyi 55. seviyeye uğurladım. Hayırlı uğurlu olsun. 5 tane inşaatçım var. İkisinin 9 saati var. 9 saat sonra yine bir şekilde ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Şimdi elimizde kalan ne var? Bakıyorum abi. Bu altın rünü ve iksir rünü kaldı. Onu ilerleyen zamanlarda bir yükseltme halinde çekeriz diye düşünüyorum. Şimdi onlar kalsın, ayarlayacağız. Evet. Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.